Ümmetim, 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 ümmetim. Huzuruna çağırıyor Allah ölüm meleğini. Git, Habibime sor. O dilerse canını al, dilemezse dön geriye gel. Demek ki gideceksin efendim. Fatıma'nın yüreği yetim diye yanacak. Bilal'in sesi sessizliğe seslenecek her sabah. Dünyayı sensizlik kıyameti saracak. Yıldızlara benzeyen ashabından bir bir yaşlar düşecek toprağa. Hüseyin dedesiz, ümmet sensiz kalacak efendim. Ve gelir kapına ölüm meleği. Azrail söze başlar. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın selamı üzerinedir. İznin olursa emaneti almaya geldim der. Efendimiz, ümmetimden bana haber ver. Onların durumu ne olacak ben yokken diye buyurur. Ya Resulallah, sana tabi olan, Allah'a şirk koşmayan, senin sünnetine uyan herkes kurtulacak der. Peygamber Efendimiz rahatlar ve ölüm meleğine emanetini al diye buyururlar. Ölüm meleği canını almaya başlar. Peygamber Efendimiz çok terler ve yüzü kızarmaya başlar. Ölüm meleğine buyurur ki, ey Azrail, ümmetimin canını da böyle mi alacaksın? Azrail buyurur ki, ya Resulallah, kimsenin canını sizinki kadar kolay almadım. Almayacağım. Efendimiz ağlamaya başlar. Ümmetim bu kadar acıya dayanamaz. Onların canının acısını da bana yükle. Canımı öyle al der. Ve Peygamber Efendimiz şehadet parmağını kaldırıp, şahit ol ya Rab, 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 şahit ol ya Rab diye nida eder. Peygamber Efendimizin mübarek dudakları kımıldamaktadır. Şöyle buyurmaktadır Efendimiz: Ümmetim, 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 ümmetim. Seni bilmeden tanıyan yüreklere senden bir nebze merhamet dilerim Allah'tan. Yüreğinin en uçsuz yalnızlıklarında senin Rabbine sığınışın gibi sığınırım Allah'a. Sana Habibim diye seslenen Rabbime, rüyalarımda da olsa seninle konuşmayı dilerim Allah'tan. Kalemin kuruduğu, yüreğin konuştuğu bir yetimin Ya Rabbi diye başladığı dualarına katıyorum dualarımı.
Bir kere yaşanan ömrümde sevgilinin gözümün nuru dediği secdede geçsin gençliğim. Ve bana sorduğunda Allah gençliğini nerede geçirdin diye, senden izler bıraktığım ömrüme sana benzemeye çalışan yüreğimi konuşturup sevmekle, Habibini ve seni sevmekle demeyi nasip etsin Allah.